Tüm Engellileri Birleştirme Derneği Genel Başkanı Celal Polat katıldığı bir programda TV41 kameralarına yaptığı açıklamalarda şunları söyledi.
Bize katkıda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın ve ekibine, yöneticilerine, Sağlık ve Sosyal Daire Başkanı'na önce teşekkür ediyorum özellikle. Şimdi tabii bize engellerin birçok sorunu var. Bunlardan başrollerde olan konut sorunu var, sosyal konut. Sayın Belediye Başkanımız ben bu öneriyi sundum.
Evet.
Kocaeli'de bulunan bütün engelli grupları ya da ev olmayan, üzerine herhangi bir tapu olmayan insanlara sosyal konut yaptırmasını ricada bulunduk. Bununla ilgili de şu an çalışmalar sürüyor.
Çok güzel.
Tabii bir engeller var. Yollarda, işte kaldırımlarda, burada esnaflara da büyük görevler düşüyor. Kaldırımları kapattıkları için bazen yürümekte çok zorluklar çekiyoruz.
Valla çok şanslısınız. Tahir Büyükakın Başkan bu konuda hassas.
Aynen çok. Onu biz çok takdir ediyoruz bütün engelli gruplar. Çünkü kendisi yaşıyor bu engelli grup. Kendi oğlu engelli.
Evet.
Dolayısıyla bize katkıda bulunan herkese ve size de çok çok teşekkür ediyorum.